bin dokuz yüz on iki kışı, Vaysal. Dışarıda sadece korku ve kar vardı. Feriha, kundağa sıkıca sarılmış Refia'yı göğsüne bastırıyor. Bir eliyle de birkaç yaşındaki Ahmet'in küçük elini tutuyordu. Bulgar milislerinin sesleri yaklaştıkça soğuktan çok daha keskin bir panik yayılıyordu havaya. Kaçış başlamıştı. Yürüyüş saatler sürdü, sonra günler. Trakya'nın donmuş toprakları ayaklarının altından kayıp gidiyordu. Feriha'nın omuzları, Refia'nın kırmızı kundak ağırlığı altında sızlıyordu. Refia bin dokuz yüz dokuz doğumluydu. Kışın ortasında zulümden kaçarken doğmuştu sanki. Bir gece, Trakya'nın ıssız bir tepesinde Feriha dizlerinin üzerine çöktü. Bedenindeki her kas, "Dur!" diye bağırıyordu. Ahmet, annesinin kucağında uyuyakalmıştı. Feriha, Refia'nın nefesinin o kadar hafif olduğunu fark etti ki, bazen yaşayıp yaşamadığını kontrol etmek zorunda kalıyordu. Omuzlarından kundakı indirdi. Geri dönmek, bu acıya son vermek için tek yol buydu. Kundakı karlara usulca bıraktı. Bırakıp yürüdü. Üç adım attı. Sonra durdu. Gözleri kapalı Refia'yı, annesinin sıcaklığı olmadan, bu buzdan kabusun içinde hayal etti. Feriha'nın ciğerleri isyan etti. Hızla geri döndü. Kundağı kucakladı, Refia'nın minik yüzünü öptü. "Asla," diye fısıldadı. "Asla yalnız değilsin." Bursa yolu, Balkanların derinliklerinden kurtuluşun vaadiydi. Gözleri her köşede bir Bulgar devriyesi arayan Feriha, Refia'yı kundak içinde saklayarak ilerliyordu. Ahmet'in minicik bacakları yolda takılıp düşüyor, her defasında sessizce kalkmaya çalışıyordu. Yol boyunca gördükleri sadece yıkım, terk edilmiş evler ve mezarlardı. Bursa'ya vardılar, kalabalığın geçici bir güven sunduğu bir limana. Ancak Geyve'ye doğru, İç Anadolu'nun dağ zirvelerine yaklaştıkça soğuk tekrar tüm gücüyle geri geldi. Bu artık sadece fiziksel değil, ruhsal bir tükenişti. Lalapaşa Vaysal'dan beri süren o karanlık gölge, peşlerini bırakmıyordu. Geyve Eşme'ye sadece birkaç günlük mesafede, donmuş bir dere yatağında tekrar yığıldı kaldı Feriha. Ahmet, annesinin dizine yaslanmış titriyordu. Feriha, Refia'nın nefesini kontrol ederken, bu yükü daha fazla taşıyamayacağını hissetti. Sırtında taşıdığı kundak, bir ton demir kadar ağırdı. Yeniden o ses zihninde yankılandı. "Bırak. Dön." Refia'nın kundağını çözdü. O minicik, kırılgan beden, annesinin bakışlarıyla karşılaştı. Refia, annesinin yüzündeki acıyı hisseder gibi, çok hafifçe ağız kenarını yukarı doğru kıvırdı. Bir tebessüm. Feriha'nın kalbine saplanan bir hançerdi bu. O an, vazgeçmek bir seçenek olmaktan çıktı. Lalapaşa'dan buraya kadar getirdiği bu hayatı, şimdi mi bırakacaktı?
O son kilometreler, tüm yolculuğun ağırlığını taşıyordu. Feriha, sanki tüm ailesinin tarihini sırtında taşıyormuş gibi hissetti. Ahmet'i kucağına aldı, Refia'yı da sırtına bağladı. Geyve Eşme'nin ilk evlerinin dumanları göründüğünde Feriha'nın bilinci bulanıktı. O duman, hayatta kalmanın sıcak, somut kanıtıydı. Sonunda durdu. Geyve Eşme'de, misafirperver bir kapının eşiğinde. Refia kundakta güvende, Ahmet annesinin kucağında uyuyordu. Feriha, geride bıraktığı zulmün gölgesinden çok uzaklara gelmişti. Kırmızı kundak, anneliğin ve direncin kanıtı gibi kucağında duruyordu. Artık yeni bir kış başlayabilirdi.